Bir tane üveye bir attım, sadece gözü.
Yapma ya.
Sonra aldım şöyle bir koydum, <laughs> üveyik uçuyor ama yavaş yavaş uçuyor böyle. Görmediği için gidemiyor.
Saçma gözüne gelmiş. Korkunç bir şey.
Tam şeyin ortasına geri kondu güneşi.
Ne fişek atıyorsun?
Miraj 28 gram. 7,5.
28 gram 7,5. RVS.
Gördün mü? Ah be.
Solda vardı lan.
Kenan'a gitti ki atsam Kenan.
Hayır, solda şurada ayçiçekten kalktı.
Bunu görmedim.
Şuraya konmuş.
Atsam Kenan'a gidecekti, atmadım o yüzden.
Ha, tabii canım, önce emniyet.
Düştü. Kenan. Düştü değil mi o? Düştü lan oraya. Yeşili geçmedi be. Abi ne yapıyor bu hayvanlar ya?
Ayağını saldı düşmedi. Ayağını saldı düşmedi. Hayret edecek bir şey. Bak nasıl geliyor, alçalıyor.
Niye düşmüyor bunlar ya? Bir şey ağır mı geliyor, ne yapıyor?
Oo, 3 tane.
Biraz alçalmalarını bekle bence.
Şimdi köpek Züber koyuyor. Aha düştü. Sikerim ben bir daha köpeksiz gelmeyeceğim ya. O yaralıyı da bulamadım biliyor musun?
Atma bence.
Çok uzak değil mi? Ya.
Ya zaten bir tur atıp inmeye geliyorlar.
Bak kenara bak. 100 metreyi sallıyor.
Atılmaz ki onu, al işte gidiyor. Tahmin bile edemezsin, bir anda iner. Hiç yüksek olduğuna aldanma. Konmaya geliyor hayvan. Nasıl manevra yapıyor görüyor musun? Konmaya geliyor hayvan ya. Onlar bir tur atıp hilal yapıp gelir önüne konar. Hiç fark edemezsin. Bravo. Düştüğü yerden hiç gözünü ayırmayacaksın yoksa bulamazsın. Sen kuşun düştüğü yere bakmıyorsun herhalde ya. Hadi bakalım çift çift.
Bu yalnız baksana.
Rastgele.
Buna baksana. Bu kadar.
Çok saçma, yakın attın.
Nişanlı atmamak lazım.
Ha inecek dedim sana. Allah Allah, o nasıl iş ya? O nasıl iş ya? O nasıl bir şey oldu öyle ya?
Yukarıdan geçenlere baksana.
Of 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 of. Bak bak, bu da gelecek. İnecek bunlar. İnmeye geliyor.
İnmeye geliyor.
Ne fişek atıyorsun birader?
RC 9.5. 28 gram. Bir tane geliyor.
Çok güzel geldi. Ha inecek dedim sana. Adamın attığı bir sürü fişek. Vurduğu bir tane üveyik. Evet, fişek.
Ali dedim ya, hemen bakınıyorsun tepeye. Hiç daha dur bakayım bir şey diyeceğiz.
Bir paket fişek atmışsın oraya, vurdun bir üveyik.
Evet.
Gene 3 tane kaybettim Kenan, bulacağım mı?
Bir tane de oraya düştü. Aramaya gittim, bulamadım onu da.
Pahalı fişek atıyorsun, bir de çok fişek atıyorsun.
İnce saçma bence artık iş yapmıyor. Üveyikler de yağlanmış.
Kaç tane yaralı bak. 2 tane buraya yaralı düştü. Bir tane oraya yaralı gitti. Bir tanesi ayaklarını falan saldı gitti anasını satayım. Bilal'de vardır belki görüntü.
Şuraya bir tane tarlaya düşürdün, onu buldun mu?
Bulamadım.
Ya, tarlaya düştü.
Canlı.
Bulma özelliği yok ya Ali'nin.
Yok.
Kerteriz kelimesini çok kullanıyor ama kerteriz almıyor. Bak iki tane gidiyor.
Hayvan yaralı.
Şuraya 15 metre öteye düşürdüğü kuşu bulamıyor adam ya. Diğer uçan kuşlara hep aklını çeliyor.
Bu yönümü nasıl geliştirebilirim Bilal?
Heyecanını yenemezsin ki, senin doğanda var.
Değil mi? Aport zayıf yani. O iyiymiş ya.
Acımasız herif, katil.
Kocadere ne ettin ya?
Çok gevşek.
Kuş mu gevşek?
Çabuk git al onu, çabuk.
Çökebildin mi biraz?
Ya önemli değil, sen gözükmekten sonra bir anlamı kalmıyor. Açı kötü ha, bu açı iyi bak. Ama uzak. Çabuk onu al, çabuk onu al. Vuruldu. Vuruldu ama yaralı. Akına uğradın, akına. Çabuk buraya yerine gel.